İle mutlaka uğraşmanız lazım. Sanat bir kere varoluşun bir parçası. Kendini ifade yöntemi, kendini ifade yöntemi derken ilk sanat nerede görüyoruz? Mağara duvarlarında. Şimdi adam tek derdi barınmak, bir şeyler öldürüp yemek. Başka derdi yok. Ama mağara duvarlarına resimler çiziyor. Niye çiziyor?
Kendini ifade etmeye çalışıyor.
İşte, işte Darüşşafaka'da olmanın tadı. Bu cevaplar geliyor. Kendini ifade etmeye çalışıyor. Niye ifade etmeye çalışıyor? Doğal olarak bunu hissediyor zaten. Ve gelecek nesillere bir şeyler anlatmaya çalışıyor. E ne yapsın? E-mail mi atsın? Mağara adamı. Adam duvara resim çiziyor. Şu bir büyük bir hayvan öldürüyor. Bununla böbürlenecek, öbür nesillere aktaracak. Ne yapacak? Duvara resmini çizecek. Mesela Maoriler. Maorilerde e, gelecek nesillere aktarım şekli ağaç oymacılığı. Ağaçları oyarak hikayelerini anlatıyorlar Maoriler. Maoriler kim? Bilmiyorsun. Tamam peki. Ee, onun dışında sanat derken mesela mizah. Mizah en güzel sanat dallarından bir tanesi. Neden güzel? Çünkü hiciv yeteneği kazandırıyor. Eleştiri yeteneği kazandırıyor. Gülerek düşünmeyi kazandırıyor. Mizah onun için mesela çok önemli. Onun dışında ya birini sevdiniz. Birini sevdiniz. Hislerinizi anlatmak istiyorsunuz. Oo, çok güzelsin. Böyle mi anlatacaksın? Sen var ya sen.
Öyle.
Böyle mi anlatacaksın?
Öyle.
Oğlum çok uzun süre sap gezeceksin.
Çok doğru hocam.
Şimdi e, arkadaşlar burada anlatımı sanatla yapmak gerekir. Şiirler yazmak gerekir. Yoksa böyle olur. Ona dikkat. Ona dikkat. Bu yüzden sanat çok önemli. Ha, şimdi sanat derken sanat dalı olarak fotoğraftan ben söz etmek istiyorum.
Şimdi fotoğraf bize ne kazandırır? E, fotoğraftan söz etmek istememin sebebi diğer e, sanat dallarını dışlamak değil, ancak benim dalım bu olduğu için ondan bahsediyorum. Fotoğraf size ne kazandırır? Bir kere göz eğitimi. Göz eğitimi. Yani baktığınız zaman e, bir şeylerin detaylarını görebilmeyi kazandırır. Bir fotoğrafçının gözüyle e, fotoğrafla uğraşmayan insanın gözü çok farklıdır. Fotoğrafçı detayları, yani baktığınız anda e, artık bir zaman sonra meslek hastalığı mı diyeceğiz veya işte öyle şartlanıyorsun mu diyeceğiz. Baktığınız yeri farklı görmeye başlarsınız. Fotoğrafçılar dünyayı farklı görür. Ee, fotoğrafçıların bir özelliği de tarihi belgelemeli, belgelemeleridir. O söyledim. Ee, tarihi belgelersiniz. Tarihi belgelemekten kastım mesela eski Darüşşafaka fotoğraflarını görmüşsünüzdür çok, değil mi? Bazıları güldürür, bazıları ah şunlara bak ne biçimlere falan. Ama tarihtir. Geleceğe bir kayıt bırakır fotoğraf. Mesela e, ben bir sergi yapmıştım. Bu serginin e, konusu İstanbul kütüphaneleriydi. İstanbul kütüphaneleri ama eski kütüphaneler. Bunu yapmaya karar vermemin sebebi de şuydu. Ee, bizim fotoğrafçı camiasından ünlülerden birisi, adı lazım değil. Ee, yurt dışındaki fotoğraf şey e, kütüphaneleri fotoğraflıyor. Ve bu arkadaşa röportajda diyorlar ki neden burada hiç Türkiye kütüphanesi yok? Cevabı, Türkiye'de nerede böyle kütüphaneler? Her şekliyle rezil bir cevap. Her şekliyle rezil bir cevap. Olmasa bile insan memleketini yere vurmaz. Artı bizde neler var neler. Ben de bunu okuduktan sonra dedim ki Türkiye'deki, yani İstanbul'daki tabii ki on iki kütüphaneyi çektim. Uluslararası yankı geldi. Uluslararası tepki geldi. Ee, çok beğenildi. İspanya'sından, Amerika'sından, bilmem nesinden falan filan. Ve Türk kütüphanelerini tanıttım. Ee, peki geleceğe köprü nerede hocam burada? Geleceğe köprü şu.
Bu kütüphaneler artık başına ne gelirse gelsin, inşallah hiçbir şey gelmesin tabii ki, ölümsüzleştiler. Benim fotoğraflarımda ölümsüzleştiler. İşte bu şekilde on iki tane kütüphaneyi bugünden geleceğe bağladım. Bu hoş bir duygu. Ee, bir huzurevi çekimi yaptım. İnanılmaz zordu. Özellikle bizim gibi insanlar için çok zor. Her, hepimiz aynı yerden gelmeyiz. Ee, bu huzur evindeki yaşlıları çekip e, onların sergisini yaptım. Ambulanslarla falan huzur evindeki o çektiğim yaşlılar geldi, kendi fotoğraflarının önüne oturdu. Ee, gerçekten duygusal olarak çok zor bir çekimdi. Ee, sergi de zordu. Hatta iki kişiyi, o yaşlıları getiren ambulanslar iki kişiyi hastaneye taşıdı. Tabii amacımız bu değildi ama oldu. Ee, şu anda o yaşlıların hiçbirisi aramızda değil ve çektiğim fotoğraflar onların ailelerine hediye edildi ve bu sayede onları anıyorlar. Hiçbir yaptığım sergide maddi karşılık almadım. Hepsini sosyal sorumluluk projesi olarak yaptım. Ve e, bu maddi karşılıkla ödenecek bir şey değildi. O duygu bambaşkaydı. Burası çok sıcak. Sağ ol dostum. Bu arada e, kameranın başındaki Mustafa Çakırtaş abimiz, o da ihtiyar, seksen dört mezunu.
Selam, nasılsınız gençler?
Şimdi fotoğraf derken bir şey daha var. Bazen gidiyoruz bir yere, fotoğraf çekeceğiz. Görevli olarak gidiyoruz mesela. Fotoğraf çekeceksin, herkes önünde toplanmış, cep telefonuyla fotoğraf çekiyor. Diyorsun ki ben fotoğrafçıyım. Müsaade edin. Adam dönüyor, ben de fotoğrafçıyım. Abicim tamam, sen de fotoğraf çekiyorsun da fotoğrafçı mısın? Görüntü almakla fotoğraf çekmek arasında fark var arkadaşlar.
Fotoğrafçı istediği şeyi istediği gibi öne çıkartıp bazı şeyleri geri plana bırakıp, bu kompozisyonla alakalı bir şey, artı makine değerleriyle ayar, alakalı bir şey. Ee, bunları yaparak fotoğrafı bir sanatsal e, obje olarak kullanır. Cep telefonuyla selfie çekmek fotoğrafçılık değildir. Cep telefonuyla fotoğraf çekmek fotoğrafçılık olabilir. Ancak eğitimini aldıysanız. Mesela ben cep telefonuyla fotoğraf eğitimi de veriyorum. Yani illa fotoğraf çekmek için makinen olacak, işte şuyun olacak, bunun olacak, şunun gibi şeyler olacak falan filan diye bir şey söz konusu değil. Ama fotoğrafı çektiğin zaman onu bir fotoğraf olarak kabul ettirebilmen lazım. Bunun da yolu tabii ki eğitimden geçiyor. Ee, bir atlama taşı olarak fotoğraftan söz edelim. Şimdi arkadaşlar, atlama taşı olarak fotoğraf derken neden bahsediyoruz? Aranızda meslek olarak televizyon, sinema, gazetecilik düşünen var mı? Bir, iki, iki kişi mi? Kalkın gidiyoruz. Ee, şimdi şöyle. Arkadaşlar, atlama taşıdır. Ha, peki şunu sorayım. YouTuber olmak isteyen var mı? Bak, şimdi olmaya başladı. Efendime söyleyeyim, e, Instagram'da veya benzeri sosyal medyada e, bir trend olmak isteyen yine var tabii. Doğru. Ben yanlış yerden girdim. Yaş, e, yaşla alakalı. Arkadaşlar, bunu yapabilmeniz için fotoğrafı bilmeniz lazım. Fotoğrafı bilmezseniz bunların hiçbirini yapamazsınız. Hiçbirini yapamazsınız. Niye? Çünkü e, siz anlatmak istediğinizi orada bir kareyle nasıl anlatacağınızı bilemezsiniz. Mesela geçen, yok, iki sene önceydi galiba, öğrencilerle bir ders yaptıydık. Orada var mıydınız Seray Hanım siz? Yoktunuz. Galiba iki veya üç sene önce, iki sene oldu galiba. Bu şeyden pandemi daha yeni patlıyordu. Ee, iki buçuk yıl oldu peki. Şeytan ayrıntılarda gizli. Ee, Bir on kişi civarında sınıf vardı. Onlarla bir e, demo ders yaptık. Ondan sonra tabii pandemi patladı. Her şey güme gitti. E, oradaki arkadaşlara sordum. Bunlar şey diyorlar. Biz fotoğraf değil, biz sinema. Hey, tamam. Peki fotoğraf. Peki dedim, sinema ile fotoğraf arasında ne fark var? Sizden de duymak istiyorum. Ama gevezesin lan.
Ee, belki sinema foto birkaç fotoğraftan oluşan kareler olabilir.
Sinema birkaç fotoğraftan oluşan kareler. Başka?
Ses.
Çok açıklayıcı. Ses. Söyle kızım.
E, ya sinemayla e, genel bir olay örgüsü anlatılmaya çalışıyor ama fotoğrafta o olay örgüsünün aslında kompozisyon şeklinde bir kareye sığdırmaya çalışılıyor.
İşte gelen cevaplardan bir tanesi buydu.
Sinemada bir olayı uzun bir süreye ya- yayarak anlatırız. Fotoğrafta e, tek bir karede göstermemiz gerekir.
Seviyorum sizi ya. Seviyorum, vallahi seviyorum. Siz farklısınız. Gerçekten farklısınız. Yani bu cevapları başka yerden alamıyoruz. Orada birbirinizi gösteriyorsunuz. Var mı bir şey? Ha yok, tamam. Sadece göster. Peki. Ee, arkadaşlar, fotoğraf olmadan bunları elde etmeniz, yani bu işte YouTuber, Instagram'da trend bilmem ne şu bu olmanız mümkün değil. Çünkü fotoğrafla e, koskoca bir hikayeyi tek karede anlatırsınız. Ve o tek kareyle karşınızdakini etkilersiniz. Veya eğitiminiz yoksa yüz tane kare koysanız takipçinizi kaybedersiniz. O takipçileri kazanmak, o takipçilerle iletişim kurmak için fotoğrafı bilmeniz gerekir. Yani photographer peşine gelecek olan videographer. Mustafa abimiz photographer'dır ama yaptığı işi görüyorsunuz, videographer. Video.
Arkası sinematographer.
Evet. Arkası da sinematographer. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misin Mustafa?
Yo, sen gayet güzel gidiyorsun.
Peki, teşekkür ederim. Ee, Şimdi size bir şey sormayı düşünüyorum. Ha, nerelerde kullanılır fotoğraf? Hangi meslekler için gereklidir? Kimlere gereklidir?
Mankenlik için gereklidir.
Mankenlik için güzel poz verebilmek gereklidir yavrum benim.
Ben değil mi hocam?
Hı?
Ama fotoğrafı çeken
Dur dur dur, hep beraber değil, el kaldırın.
Toprak tek fotoğraf mı?
Söyle kızım.
Pazarlamacılık için olabilir mi?
Pazarlamak için tabii, yani temel elementlerden bir tanesi. Reklamcılık. Gazetecilik, fotoğrafı olmadan onun da olmaz. Başka?
Hocam ben şey söylemek istiyorum.
Bunu susturmanın bir yolu var mı? Ya söyle evladım.
Ee, yakın zamanda bir haber çıkmıştı. Bir oyun için hani oyun açık dünya bir oyun olduğunu düşünün. Ee, şehir işte Los Angeles ve o haritayı tasarlamak için oyunda işte iki yüz elli bin tane fotoğraf çekilmiş. Oyunda o haritayı tasarlamak için. Yani orada kullanılmış yani.
Evet, yani arkadaşlar nerelerde kullanılır, hangi meslekler için gereklidir, kimlere gereklidir cevabını ben vereyim. Herkese, her mesleğe gereklidir. Mesela İngilizce öğretmeni olduğum dönemde nasıl kullandım fotoğrafı? Ee, şimdi present continuous tense anlatacağım. What's he doing? What's she doing? Abicim bir sürü fotoğraf çek işte, he is driving bilmem ne şu bu. Tak, özgün materyalinle öğrencinin karşısına çık. Doktorsun. İşte tedavi yapıyorsun. Öncesi sonrası before after yapmak için çok önemli. Mühendissin, mimarsın, iç mimarsın. Yaptığın işi göstermen için fotoğrafçı olman lazım aynı zamanda. Fotoğraf çekmeyi bilmen lazım. Çünkü yaptığın işi ee, yaptığın işi göstermek için güzel fotoğraf çekmeyi bilmen lazım ki doğru dürüst göster onu. Ve dediğim gibi kimlere gereklidir? Herkese gereklidir. Hangi meslek dalı? Her meslek dalı. Bu filmleri biliyor musunuz? Bir Zamanlar Anadolu, Kış Uykusu, Üç Maymun, Uzak ve İklimler. Peki kimin filmidir bunlar? Nuri Bilge Ceylan.
Keşke söyleseydim ya.
Evet. Peki bunlar iki bin bir Uzay Yolu Macerası, Full Metal Jacket, The Shining, Doctor Strangelove.
Bunu bilemedim hocam.
Peki bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır.
Yapmayın.
Bunu öldürüyorlar.
Sen biliyorsun. İyi.
Ben Türk milliyetçisiyim hocam.
Tamam, arkadaşlarına anlatayım mı? Bu da arkadaşlar Stanley Kubrick. Peki bu iki kişinin çok ünlü yönetmenler bunlar. Ortak özelliği nedir?
İyi fotoğraf çekiyor. Sanat filmi.
Fotoğrafçı. Bu kişiler fotoğraftan gelme. Fotoğraftan gelme. Yani tutup da ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Aa arkadaş, fotoğraf olursa daha iyi olur. Peki, şimdi sevgili dostlar, biz neler yapacağız, neler edeceğiz? Bu kadar çenenin sebebi nedir? Şimdi bizim amacımız burada bir e, fotoğraf kulübü oluşturmak. Fotoğraf kulübü diyebilir miyiz hocam? Bir fotoğraf kulübü oluşturmak ve bu kulüpte kontenjanı on kişi olacak bu kulübün. Bu kulüpte fotoğraf eğitimi vermek. Daha sonra ne yapmak? Şimdi birinci olarak burada fotoğrafla kendimizi ifade etmeyi öğreneceğiz. Fotoğrafla kendimizi ifade ederken ee, benim stüdyonun bütün ışıklarını, malzemelerini buraya getireceğim. Daha önce biz stüdyoma gideceğiz. Benim stüdyoda bir takım çekimler yapacağız. Sonra stüdyo malzemesini buraya getireceğiz. Bir stüdyo oluşturacağız. Ve e, ilk önce kompozisyon öğreneceksiniz bu kulüpte. Daha sonra profesyonel bir makineyi profesyonelce kullanmayı öğreneceksiniz. Ardından doğal ışık yönetimi, doğal ışık yönetiminden sonra suni ışık yönetimi, yani bu stüdyoda flaşlar falan var ya, onların yönetimi, bunların makineyle entegre edilmesi, ışığı anlamak, okumak, artı fotoğraf okumak. Bir fotoğrafı okumak, yani o fotoğrafta ne anlatılıyor, ne yapılıyor, o ne, ne, ne işimize yarayacak? Şu işinize yarayacak. Eğer o fotoğrafı okuyorsanız sizin de fotoğrafınız okunabilir nitelikte olacaktır. Bunu e, sağlamaya çalışacağız. E, tabii ki bu çalışmalar bir sergi ile taçlandırılacak. Yani fotoğraflarınızın e, basılı olduğu bir sergi oluşturacağız. Ve yani niyetimiz o ama e, yetiştirebilir miyiz? Ama ben yapacağız dersem yaparım. Pilav gününde bütün Darüşşafakalıların geldiği günde sizin fotoğraflarınızın bir sergisi oluşturulacak. Ee, o zaman buradaydınız herhalde. Bir e, fotoğraf sergisi yapıldı pilav gününde. Hatırlıyor musunuz, biliyor musunuz? İşte oradaki fotoğraflar Darüşşafakalı abilerinizin ve benim de e, fotoğraflarımdan oluşmuştu. O sergiyi sizlerin fotoğraflarıyla yapacağız. Yani yarın öbür gün e, C V'nize fotoğrafçı ve e, fotoğraf e, sergisi yaptığınızı yazma imkanınız olacak. Hatta bununla ilgili bir e, benim planım var ama bu pandemiydi, şuydu buydu, izin verir mi vermez mi onu bilemiyorum. Söyleyeyim mi? Peki. Ee, benim planım şu. Rezidansta kalan bağışçılarımız, yaşlılarımız var biliyorsunuz değil mi? Küçük kardeşlerinizle onları buluştursak. Sizler de bunu fotoğraflasanız. Bu fotoğraflarla bir sergi yapsak. Bu sadece sosyal medyada değil, yazılı, sözlü ve görüntülü medyada da yer alacaktır. Hatta tahmin ediyorum doğru pazarlandığı takdirde, doğru duyur, pazarlama kötü laf oldu, özür diliyorum. Doğru duyurulduğu takdirde e, televizyonda bazı programlara falan çağrılmak bile mümkün olacaktır. Böyle bir şey yaparız. Daha sonra bir aşaması daha var. Stüdyo fotoğrafçılığı öğrenilecek ya. Yıllık fotoğraflarını kim çekiyor? Dışarıdan birisi. Peki Darüşşafakalı'yı en iyi kim çeker? Yıllık fotoğraflarını biz çekeceğiz. Ve fotoğraflarınızla bir yıllık oluşturulacak. O yıllığa baktığınızda bak bu fotoğrafları ben çektim diyebileceksiniz.
Daha aklımda çok proje var ama tabii ki katılımla, gönül koymayla, bu işe yani gönlünü vermeyle alakalı şeyler bunlar. Ee, yapılacak olan bu. Ha, şimdi dedik ki on kişilik bir kontenjanımız var. Peki kaç kişi olacak başvuru? Onu bilmiyorum. Bu başvuruların içerisinden sınavla alacağım. E, tabii yani e, yani on kişide kalacağını ben hiç düşünmüyorum bu kadar laftan sonra. Yani size açacağı ufku biraz, yani yüzde onunu anlattım arkadaşlar. Emin olun buna. Emin olun buna. Yüzde onunu anlattım. Bir kere bir meslek sahibi olacaksınız. Bir altın bileziğiniz olacak. Ben fotoğrafla çok güzel para kazandım. Çok güzel para kazandım. Ve patronun yok. İşin patronu sensin, çalışan da sensin, olsun. Tamam? Yani bir meslek sahibi olacaksınız ve kendinizi ifade edebileceksiniz. Atıyorum bir yere gittiniz, çok güzel bir gün batımı. Ya bunu paylaşmak istemez mi insan sevdikleriyle? İster. Nasıl paylaşacak? Hocam ben çektim ama tam olmuyor. E olmaz tabii ya. Adam gibi çek, adam gibi paylaş. Yani kendini ifade et, zevklerini, gördüklerini paylaş sevdiklerinle. Bunları elde etme imkanını ben size sunuyorum. Alırsınız veya almazsınız, sizin bileceğiniz iş. Ha bir de şöyle bir şey olacak. Bizim sevgili abilerimizden mesela Selim Seval, Darüşşafakalı büyük abilerimizden çok ünlü bir fotoğraf sanatçısıdır. O gelecek, gelir değil mi Çakırtaş?
Kesin.
Kesin. Ee, o gelecek sizlerle sohbet yapacak. Belki burada ama benim tercihim o sınıfa katılanlarla yapması. Onun haricinde e, büyük abilerinizden e, her dersi ben vermeyeceğim. Mesela bir dersi Mustafa abiniz verecek, o size video anlatacak. Selim abiniz e, size uluslararası platformu mesela anlatacak fotoğrafta. Bir başkası gelecek, bir başka yönden ele alacak. Bir başkası gelecek, hiç fotoğrafla alakası yok. Yurt dışında yaşamak nasıl bir şey bunu anlatacak. Bir de böyle çalışmalarımız olacak.
Şimdi e, ne kadar zamanımız harcadık?
On dakika. He. Yarım saatimiz devam.
Hı?
Yarım saat geçti.
Yarım saat geçti. Peki. Şimdi çocuklar, son bir şey yapacağım. Ee, ondan sonra bitireceğim. O da şu. Işık masası. Diğer prezentasyonu açabilir miyiz rica edeceğim. Bunu kapatalım, diğerini açalım.